<laughs> What?
Taumata Fakatani Hanakuvava Utametea Turipukaka Pikimana Horonukopoka Finua Kitanatahu tepesi nerededir?
Neden böyle bir şey yaptınız?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Ay.
Galler, D. Hindistan.
Yeni Zelanda son kararım. Hadi ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Hawaii'ye hiç gitmediniz mi?
Ay gitmedim.
Hawaii aldınız gibi sanki.
28 Mart 2011'de Gürcistan'da satmak için hurda metaller arayan 75 yaşındaki bir kadın bulduğu yeraltı kablolarını kopartınca hangisine neden olmuştur? A. Gürcistan'da borsanın çökmesine. B. Ermenistan'da internetin kesilmesine. C. Azerbaycan'da telefonların bozulmasına. D. Rusya'da elektrik kesintilerine.
İnşallah beni yanıltmayacaksın. Kelime oyunu değildi Gürcistan. Kandırmaca değildi. Lütfen, lütfen.
Oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç santimetredir? A. 161 santimetre, B. 181 santimetre, C. 191 santimetre, D. 201 santimetre.
Keşke Joker olarak sizi yazsaydım. C1.91 seyirciye güveniyorum yani şu an son karar.
Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya.
Mert, bu soru için bana kızma. Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, Güney Kore, Japonya.
Çin.
Teşekkürler. A. Çin son kararım. Heh.
Burirom Udom Rachanivet, Mahasatan Amon Piman, Avatan Sadit Sakatatiya, Visenu Gamparasit. Neresidir? <laughs> Çin'in en uzun atlı mahallesi. D. Tayland'ın başkenti.
Bugüne kadar nerede ölen hiçbir insan olmamıştır? A. Antarktika kıtasında. B. Mariana Çukuru'nun dibinde. C. Everest Dağı'nda. D. Dünya atmosferinin dışında. Ma, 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 mi, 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 ma, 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 mi, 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 mikrofon show, mikrofon show. Hangi şarkıcının bir şarkısının sözleridir? C. Serdar Ortaç. D. Ceza.
Evet. <laughs> D. Ceza son kararım.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır? Çok ilginç.
Bir soru ve üzücü bir soru.
Evet ve çok üzücü bir soru.
Evet yani.
Tekrar okumak istiyorum.
Evet lütfen.
1980'lere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
80 yılı, 80 yılı.
A. Danimarka. B. Norveç.
Oh.
C. İsviçre.
Oh.
D. Belçika.
Evet, evet. Yansın Danimarka, ben daha fazla üzüleyim.
Bakalım ne olacak?
Evet.
Doğru cevap İsviçre'ymiş.
Ha, çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
Hangisi tarafından saldırıya uğrayıp öldürüldüğü kayda geçen bir insan olmamıştır? C. Katil balinalar. D. Pandalar. Devam etseydiniz ne derdiniz?
D. Pandalar. <laughs> Yapma ya.
2010'da yapılan bir çalışmaya göre bir bok böceği türünün <laughs> kendi vücut ağırlığına kıyasla çekilebileceği yük. Evet. 70 kiloluk bir insanın yaklaşık <laughs> kaç kilogram kaldırmasına eşittir? Senin için bir kez daha okuyacağım, özür diliyorum. Yani o da Allah'ın yarattığı bir böcek ama işte A 800 kilogram, B 8000 kilogram, C 80 bin kilogram. D 800 bin kilogram.
O yüzden B şıkkı 8000 kilogram demek istiyorum.
Cevap vereceksin.
Evet, son kararım.